Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Galerimizin terasından herkese merhabalar. Beyler geçen de, şimdiden çok action'lı bir video gelmeyecek burada başladığımıza göre de. Geçen de birkaç video çektik boyamalı, düzeltmeli ama mikrofonun azizliğine uğradık, sesimiz gelmemiş, gitmemiş. Tam öyle bir şey ki hani boyadığımız kısmı çekmişiz, konuştuğumuz kısım kalmış, açıklama yaptığımız kısım ses gelmemiş. <coughs> Bu artık öyle bir şeye gitti. Videosuz kalmayalım yani bu hafta. Kimse kusura bakmasın. Beyler ee, ortalık malum durgun biliyorsunuz. Sıkıntılar var piyasada. Alsat <coughs> yapan arkadaşlar, esnaflık yapan arkadaşlar. Son iki aydır baba telefonlar çalmıyor. Çok çok sıkıntı. Ducato ne, yeni halini gösterdik mi bilmiyorum. Bu arabanın baba her şeyini yaptık. Yaptığımız dediğimiz şu paneli falan yoktu. Muayenesi yapıldı. Şuradan bir şuna keşke vida atsaydık ya. Neyse şunu hallederiz. Şöyle yüz iki yüz liralık işler bunlar ya, onu hallederiz. Baba arabamız çiçek oldu. Güzel bir yıkadık. Boyadık ettik falan filan. Bu araba yüz elli lira ilanına yazdık arkadaşlar. yüz kırk beşe falan vereceğiz. Bu paraya da Ducato yoktur kimsede. Sıfır muayeneli arabamız. Çekme belge değil. <coughs> Bu kartal çekme belge. Yarım marş çalışır. İlanına, sahibinden ilanına videosunu falan da ekledik. Rejo'nun kartalı elli liraya veriyoruz ama kasa bitik gördüğünüz gibi. <coughs> Bu Albea maalesef satılmıyor ama araba düzgün, düzgünlüğünden mi satılmıyor anlamadım. Biz, ben bu işlere başladığımda biliyorsunuz arkadaşlar, ben iki yüz tane belki Albea satmışımdır şimdiye kadar. Abi sevdiğim bir arabadır. Arabanın bak bir bunu satamadık. Bir tane de otomatik Albea'mız vardı eski zamandaki arkadaşlar bilir. Bir onu satamadık. O ikisi de orijinal arabaydı. Bu da orijinal bir araba taksiye girmemiş. O da orijinal araba taksiye girmemiş. Satamadık. Taksi çıkması perişan. Üç, bir, yani millete diyorum iki milyonda espri gibi geliyor. Bir Albea'mız vardı. Araba hem sarıda çalışmış hem kırmızıda çalışmış. Hani bir milyonu garanti devirmiş de iki milyondan emin değilim. bir milyon yedi yüz falan diye tahmin ediyorduk arabayı. Onu bile satma. O ne kadar bozuksa araba o kadar hızlı satılıyor. Bugün Fiorino'muz satıldı arkadaşlar. Cumartesi çekiyoruz bu videoya. Yeni Bosna'da nöbetçi notere gitti araba. Fiorino'muzu verdik. Fiorino'nun da bir garip hikayesi vardı. Arabaya bak, cumartesi günü sabah sekizde telefon çalmaya başladı. Sabah sekizden itibaren beş kişi geldi. Birisi Sakarya'dan geldi, birisi karşıdan geldi, biri bilmem nereden geldi. E, dördü esnaf, hadi birisi muhtemelen esnaf değildi diye tahmin ediyorum. Dördü de almadı arabayı. Arabada bir şey var mı diyor, yoktu abi. Şimdi esnaf mantığı şu. Ha, telefonda bize bunu mu yaptı? Gidelim arabanın başında da bir pazarlık edelim. Ben de kasıtlı olarak diyorum ki hani bende de vardır aynı mantık. Biniciye giderken diyoruz ki tamam arabanın başında da bir pazarlık teklif ederiz. Ama araba hoşumuza giderse zaten bir rakam cazibesi varsa çok da önemli değil. Hani etmese de teklif ederiz, etmese de kendi bilir.
Abi adam gelmiş arabanın başında bana, hani ben de esnafım, o da esnaf. Ne bileyim tabiri caizse çakallık yapıyor. Hani abi arabanın şurasında şu var. Abi ben sana söylemedim arabanın orasında olduğunu. Eksperini vermişim ben sana. Arabada da şaseması işlemi yok. Bagaj değişen diyorum abi diyor bagajın altında düzeltme var. Abi bagaj değişen sonra arabanın altında düzeltme olmaz mı? on santim düzeltme diyor ki o var. Bir başkası bir başka yerini bahane buluyor. Bir başkası bir başka yerini bahane buluyor. üç yüz on binli araba abi bahane şey gibidir. E, organ gibidir. Herkeste var bahane. İkişer tane var hem de. İsteyen bulur bahanesini. Şimdi bir tane Sandero'muz var abi. Bu araba değişensiz. Taksi çıkması değil ama altı yüz binli araba. Ee, bu araba Bursa'da olmuş çıkması. Bunu göstermiş muhtemelen genel geçen videoda da. Şimdi Megane arkadan kazalı olduğu için tamire gitti arkadaşlar. Buna biniyorum. Arabanın motor mekaniği jilet, değişen yok. Darbe yok arabada. Ama kilometre var mı? Var. Motor da yapılmış. Şu anki motor şeyi güzel. Türkiye'nin en uygun da Sandero'su arkadaşlar. Sarısı dahi yok bu paraya. Bu araba sarıya boyanmamış. Dediğim gibi kendi rengiyle Bursa'da dolmuş olarak çalışıyor araba. O kadar. Bu arabamızı satamadık. Bu araba da temiz araba. Temiz olduğu için ben temiz arabaları satamıyorum gibime geliyor. Bu araba yüz yetmiş binde, kilometre yok. Her şeyi çalışıyor. Koltuk ısıtması, sunroofu, inciği, boncuğu. Şimdi altı yüz liraya baktığın zaman böyle bir araba alabiliyor musun? Alamıyorsun. Bu tür araba bakan arkadaşlar için mantıklı mı? Mantıklı ama şu an bir mantık arayamıyoruz piyasada garip bir şekilde. Bak baba bu araba da temiz. Biz bu arabayı bilmeyerek aldık. Yani eksperini birçok arabada olduğu gibi bilmeyerek aldık. Burada kuş sıçmış, inşallah satılır kuşun bokuyla. Kısmet. Kısmeti gelmiş. Bu araba dört yüz yetmiş binde, dört yüz yirmi binde miydi? dört yüz yetmiş binde miydi? Ama motoru sıfır yapılmış. beş parça boya var sadece arabada. Çiçek Edition. Arabanın içi dışı dört lastik sıfır. Muayene sıfır. Biz yaptık muayene arabaya. Her şeyle dört dörtlük ama kaldı. Arabamız da kalmadı ya. Gerçi çok da araba satmadık. Mercedes'te Fiorino satıldı. Megane tamirde. Peugeot iki yüz yedimiz var. Bu arabayı baba üç yüz on beş lira yazıyor. Peugeot iki yüz yedi üç yüz üç yüze kadar veririz en son ya. Bu arabada yüz doksan sekiz binde kimse de yok şu an bu böyle paraya bu araba. Çelik jant var. Arabanın şeyi güzel, kasası güzel, ağır hasar kaydı var ama öyle büyük patlak bir araba değil. Şimdi bazı araba diyoruz perişan edition, ağır hasar kaydı olmuyor, perişan oluyor. Satamıyoruz. Bu araba çiçek paket. Mesela bunun bozuğunu elli tane sattık. Sağlamını satamıyoruz arabanın. Bize bozuk araba lazım o yüzden. Şimdi bazı arkadaşlara diyorum ki ben temiz araba alamıyorum. Neden alamıyorum? Satamıyorum çünkü abi temiz arabayı. Ondan dolayı anlatamıyoruz. Şu bir tane komşumuzun şeyi var. SsangYong'u var. Bu araba yüz otuz binde orijinal SsangYong otomatik vites. Bu modeline bilmiyorum ama yüz otuz binde abi arabanın kilometresi orijinal, içi dışı bebek. Dizel otomatik araba. Bunda beş yüz diyoruz. dört yüz seksen lira falan veririz komşumuzun aracı. Falan filan. Hakikaten araba kalmamış ha Enes'im. Corolla'mız satıldı. Corolla'yı paylaştık gruptan, şeyden, e, Instagram'dan. Corolla'mız Corolla'mız vallahi herkes dedi ki ya bu araba sarı, komple boyandı. Corolla'nın müşterisi kıldır. Toyota'nın müşterisi kıldır. Corolla'ya telefon kilitledi resmen ya. Birisi Aynı dakika sabahtan aradı geldi, hiç eksper falan yapmadı. Adam da taksiciymiş. Geldi, arabadan anlayan bir adam. Bir tur attı, dedik tamam abi arabaya ben okeyim. Aldım gidiyorum. O şekilde satıldı arabamız. Şimdi baba bazı arkadaşlara hakikaten şey geliyor, komik geliyor. Bozuk araba alıyorum, orijinal araba almıyorum. Şimdi bazı arkadaş arıyor, diyor ki abi benim arabam şu kadar orijinal, bu kadar orijinal. Abi orijinal araba benim işime gelmez bana. Ya bu şimdi bakıyorsunuz abi bu arabada kilometre var. Benim kendi arabalarımdan bahsediyorum. Birinde hepsinde kilometre var şu an gerçi. Kilometre var, kimisinde ağır hasar kaydı var, kimisinde başka bir şey var. Ben özellikle bir yerden bir eksiği olan bir araba alıyorum. Neden abi o kim? Mesela bizim Corolla'yı ben size söyleyeyim arkadaşlar. üç yüz seksen beş liraya verdik arabayı. iki bin on bir bir altı Corolla. Şu anda var mı kimsede? Hani yine taksi çıkmaları var dört yüz elli liraya falan piyasada ama yedi yüz binde sekiz yüz binde araba. Bizim araba dört yüz bindeydi. <coughs> Uygun verdim. Uygun da aldık arabayı. Uygun da verdik. Hızlı döngü olsun. Şimdi hani uygun verdik dediğimiz para kazanmadan iş yapmadık tabii ki de. E, Piyasada olmayan bir rakamı verdik. Olmayan da bir rakamı almıştık arabaya. Gel kankam. Binmek için geçen videoda demiş ki Mondeo arıyoruz. Benim mantığımda bir Mondeo arıyoruz. Ee, iki bin on iki bir tane Mondeo atmış arkadaşım birisi. Üç. Ve baba şimdi biz o paraya iki bin on altısını arıyoruz. Nasıl arıyoruz? Arabada ağır hasar kaydı olur. Pert olur, hiç önemli değil. Var mı? Var ilanlarda o paralara. Bir talisman. O paraya talisman varsa bize alalım. Var baba, şu an altı yüz elli liraya bir tane talisman. Dizel manuel iki yüz binde ağır hasar. Komple boyalı olsa önemli değil talisman gibi bir arabada da. Ağır hasar kaydı olduktan sonra gerisi önemli değil. Belki de almış oluruz. Talisman, Mondeo, Passat olabilir B S. Dün sekiz yüz liraya şeyle falan jilet. Almadık baba o paraya. Hani paramız yetiyor. Abi nereden buluyorsun o paraları? Vallahi. Şimdi ee, uzun lafın kısası arkadaşlar. Benim kendi alacağım araçlar için de dediğim gibi orijinal araba almıyorum kasıtlı olarak. Bana böyle patlak işi olan, çekme rakamı da ona göre olan. Örnek veriyorum, bir arkadaş diyor ki abi benim bir Fiorino'm var. üç yüz seksene vereyim. Bir kere o arabanın dört yüz lira piyasası yok bana göre. Arabasında ağır hasar kaydı var, tavanında işlem var. O araba ki bizim iki yüz elli almamız lazım ki ekmek konu.
beş bin liranın millet abi şu paraya bu paraya olur mu? Bu işte olmaz arkadaş. Bu işte hani bir şey var ya, namaz lazım yemin ediyorum beş lira para kazanıyor. beş yüz dolardan fazla para kazanmıyoruz bu arabadan. Hikaye abi, hiç inanmayın öyle şeylere. Beyler videonun kapanışında maalesef yine sesimiz gelmemiş. Ee, tekrardan bir kapanış çekiyoruz önceki videodaki gibi. Ya abi şimdi mikrofonu değiştir falan filan, yüz iki yüz liralık işler bunlar. Şimdi mikrofonumuz da ağır hasar kayıtlı oldu muhtemelen. Bir temizledik ettik. Ee, tam çalışırken geliyor böyle önemli bir açıklama yaptığımız kısımda kesilmiş artık son kısımda. Hani videonun genelinde birkaç tane ufak tefek yine kesilme olmuş ama yüz iki yüz liralık şeyler bunlar, hallolmayacak şeyler değil. Bakalım mikrofon bir dahaki zaman yine sıkıntı çıkarırsa artık bu sefer mikrofonsuz artık e, video çekeriz ya da bu şekilde yine mikrofonsuz çekme imkanımız oluyor ama dışarıda dışarının sesi olduğu için çekemiyoruz. Arkadaşlar videonun sonunda e, muhtemelen sesimin gelmediği kısımda diyorum ki sizin de satmak istediğiniz araçlar ama mantıklı rakamlarla, örnek veriyorum adamın üç aydır arabası Megane ikisi var mesela, bir arkadaşım buradan izleyecektir. beş yüz doksan lira para istiyor Megane ikisinin ama çok temizmiş arabası. Sadece yanında iki parça boya varmış. beş yüz doksan liraya Megane iki satılır mı? Bana göre zor satılır ama ben satamam yani öyle düzgün bir araba da. Örnek veriyorum o araba taklalı olsaydı, normal bir paraya olsaydı ben satardım. Ee, hani satılmaz değil, adamın malıdır. beş yüz doksan lira da ister, dokuz yüz doksan lira da ister. Kendi bileceği iş. Ben şimdi altı yüz elli liraya o, e, bendeki iki bin on sekiz lacivert olan Megane dördü satacağız. O araba şimdi arka tarafı yapılıyor. O paralara biz o arabayı satacağız ama dediğim gibi hani piyasaya farklı açılardan bakıyoruz açıkçası belli arkadaşlarla. O yüzden çok da şey yapmamak lazım. Normal patlak arabalarınızı satayım diyeyim ben. Sorunlu. Örnek veriyorum, aracınızı satmak istiyorsunuz. Muayenesi yok, eksikleri var, tamponunun boyanması lazım. Bu tür araçlarınız için her zaman yardımcı oluruz. Araç almak isteyen arkadaşlar için örnek veriyorum, benim e, baktığınız sahibinden de e, size uyacak arabam yok. Genelde dediğim gibi ya kilometreli oluyor arabalarımız ya da hasar kayıtlı oluyor. Hani birçok kişi bu tür araba almak istemeyebilir. Ee, yine de araba almadan önce danışın arkadaşlar. İlandaki numaramdan arayabilirsiniz. Bu Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'a biraz e, iki haftadır şey yaptık ama e, çok cevap veremedik ama kusura bakmayın. Enes'in şeyi duruyor. Enes, kendi arabanı tanıtmak ister misin? Yüksek sesle.
Astra iki bin on bir model C kasa kırk yedi binde bir dört.
İlk gelene vereceğiz. beş yüz lira elli olsun.
Aynen, komple boyalı.
Komple boyalı arabamız ama bile gördüğünüz arabanın görüntüsüyle sağ direğinde işlem var arabanın, biz bunları söylüyoruz. Kafadan şaselerinde falan bir kazası yok. Sağ direğinde kaza yapmış. Arabada boyanmış falan filan, o arabayı satmamız lazım. Enes'e yeni arabalar bakacağız. Takas da olur öyle bir araba için. kırk yedi binde orijinal kilometre araba.
Ee, sizin de satmak istediğiniz araçlar için danışabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ilandaki numaramdan da ulaşabilirsiniz. İlanda Gökay Auto Otopya olarak aratabilirsiniz. Sahibinden nokta com'dan direkt de ilandan ben çıkacağım karşınıza. Normal saatlerde aramak kaydıyla herkes arayabilir. Ziyaretimize gelmek isteyen herkesi de bekleriz. Ticaret şart değil. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.